Videoda e, İspanyol açılışının ana devam yollarından, yani alternatiflerinden, varyantlarından e, altı tane olasılıktan bahsetmiştik. Bunlardan biri Sterin savunması. Geçen videoda bahsettik bundan. Şimdi Cozio savunmasından bahsedeceğiz. Bu arada e, yeni videoların devamı için kanalıma abone olup e, videoları paylaşmayı ve beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Cozio savunması e, Cozio savunmasında ilk önce tabii ki <coughs> e, İspanyol açılışını yapalım. E dört, E beş atlara çıktık. İşte at F üç, at C altı. Bunun üzerine işte fil B beş. Ardından siyahın işte C altıdaki e, atını koruduğu ama işte F sekizdeki filini tehlikeye attığı hamle dizisi Cozio savunması olarak biliniyor. Ve günümüzde çok az e, oyuncu tarafından oynuyor. Yani pek tercih edilen bir savunma biçimi değil. Burada şöyle oluyor. At, yani G'deki at E yediye geliyor. Tabii ki bunun sıkıntısı çok rahat bir şekilde gözüküyor. Yani filin önünü tıkadı. Aynı zamanda vezirin önünü de tıkadı. Ee, ve e, böyle bir şekilde atı korumaya alıyor. <clears throat> Bunun üzerine genelde beyaz yine rokunu erkenden atmış oluyor. Bunun üzerine siyah D altı oynuyor. Yani merkezdeki piyonu da korumaya alıyor. Bunun üzerine beyaz D dört oynuyor. Yani genelde böyle oluyor. Genel e, hamle dizisinden bahsediyoruz. Bunun üzerine işte siyah da fil D yedi oynuyor. Yani filini çıkarıp şahının önüne getirip yani atı açmazdan kurtarıyor. Yani C altıdaki atı açmazdan kurtarıyor. Aynı zamanda filin de çıkmış oluyor. Burada siyahın amacı aslında e, çok bariz bir şekilde e, amacını ortaya koyuyor. Güçlü E beş piyonunu değişmeye zorlanmıyor. Bunun üzerine beyaz genelde kale E bir oynuyor. Kale E bir oynar yani oynuyor. İşte bunun üzerine siyah da at G altı oynayarak Atını sol kanattan siyah göre açıyor. Siyah tabii ki aynı zamanda burada E beşteki piyonu da korumaya almış oluyor. Yani zaten birçok videoda söylediğimiz gibi merkez kaleler çok önemli. Merkez kalede E beşteki şu an siyahın merkez karede tek bir piyonu var. O da tek bir taşı var. O da E beşteki piyonu. Onu korumaya alıyor. Zaten bir atta koruma altındaydı. Şimdi bir atta da buraya basarak koruma alıyor. Aynı zamanda e, küçük çaplı bir ileri hamle yapmış oluyor. Ama tabii buna karşılık e, beyazın da e, beyazın da yapabileceği hamle şu. İşte gördüğünüz gibi burada işte at G altı oynadı. Bunun üzerine beyaz at C üç oynuyor. Yani zaten bir bu atı çıkmamıştı, onu da çıkıyor. Bunun üzerine tabii bu iyi bir hamle. Hem merkeze basıyor hem atını çıkmış oluyor. Ee, buna karşılık işte siyah da fil E yedi oynayarak, yani diğer filde çıkarak rok atmaya hazırlanıyor. Bunun üzerine beyaz işte atını merkeze oturtuyor resmen. Ee, siyah da oyunu iyice kızışıyor. Rokunu atıyor geç de olsa. İşte buna, bu hamle dizisine Cozio savunması deniyor. Çok tercih edilen bir savunma değil. Bu şekilde görüldüğü üzere siyah oldukça, yani oldukça etkisiz bir şekilde de olsa e, güvenli bir oyunu var. Ancak e, bir nebze de olsa beyaz daha avantajlı durumda. Bu savunmaya Cozio savunması deniyor. Gelecek videoda Berlin savunmasından bahsedeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.